Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizlere trigonometri konusunu bitirdik. Bu konuyla ilgili zihin haritası oluşturacağız sizlerle birlikte. Ee, e, zihin haritası dediğimiz bizim nedir? Ee, aslında not tutma e, yöntemi. Ne şekilde bir not tutma yöntemi? Bu şekilde e, konumuzun başlıklarıyla böyle bir şekil oluşturuyoruz ve bu şekilde dallandırarak, budaklandırarak konuya ait bütün özellikleri tek bir şekil üzerinde, tek bir şema üzerinde gösterip anlatıyoruz. Bunu kim bulmuş? Vakti zamanında doktor, hmm, telaffuz etmeyeyim komik olmasın, bu ve arkadaşları bulmuş. Bunun üzerine başka konularda, her türlü konuda zihin haritasını yapıp bu şekilde dersimizi özetleyip hayatımızı daha kolaylaştırıyoruz. Bazı öğrenmeleri daha çok kolaylaştırıyoruz bu şekilde. Dilerseniz şimdi başlayalım trigonometri ile ilgili yapmaya. Şimdi konuyu çalıştık, bitirdik, örneklerini çözdük. Elimizde öğretmenimizin anlattığı bir defter var ya da kısa kısa, uzun uzun tuttuğunuz notlar var. Şimdi bunları tek bir şekil üzerinde nasıl göstereceğiz? Şimdi ben bunu öncesinde hazırladım ki video esnasında karışıklık olmasın diye. Şimdi ilk konumuzdan, ilk başlığımızdan başlayalım. Giriş kısmı demişim. Bakın burada farkındaysanız. Heh. Şimdi doldurmaya başlayalım. Şimdi derece ve radyan. Derece ve radyan arasında bir ilişki vardı arkadaşlar. Bu neydi? Derece bölü üç yüz altmış. Radyan bölü iki pi'ydi değil mi? Hı. Bunu buraya iliştirdim. Bu notum burada. Artık bu yeterli olacak benim için. Şimdi derece, dakika, saniye arasında da bir ilişki vardı. Bu neydi? bir derece altmış dakika, bir dakika da altmış saniyeydi. Bunu buldum mu? Buldum. Peki bunun sorularını nasıl yapıyordum arkadaşlar? Şuraya şöyle bir ok uzatıp kaça bölüyorduk? altmışa bölerek buluyorduk. Bunu da buraya böyle ekleyebilirsiniz. altmışa böl diye bu kısımda. Esas ölçü. Şimdi esas ölçüyü peki nasıl yapıyorduk arkadaşlar? İki türlü vardı. Derece olanları ayrı, radyan olanları ayrı yapıyorduk. Derece olanları ne yapıyorduk? üç yüz altmışa bölüyorduk. Bize ne yapıyordu? Kalan esas ölçüyü veriyordu. Değil mi? Peki radyanlarda, pi'lilerde ne yapıyorduk? Paydanın iki katına bölüyorduk ve gene ne oluyordu? Kalan bize esas ölçüyü veriyordu arkadaşlar. İşte giriş kısmını bitirdik. Bu üç başlık vardı burada. Bunları verdik. Şimdi ikinci kısım sinler, koslar, yani trigonometrik fonksiyonlar. Şimdi kaç tane vardı? Gördüğünüz gibi altı tane vardı. Bir sin vardı.
Kos vardı, tan vardı, kot vardı. Bir de sekantla kosekant vardı. Onları da burada verelim. Sin dediğimiz, şimdi iki tane bilmemiz gereken bir şey var. Sin neydi? Karşı bölü hipoydu. Ayrıca bir de bilmem gereken sin kaçla kaç arasındaydı? Eksi bir ile bir arasında. Kos neydi? Kos da komşu bölü karşı, pardon hipoydu. Komşu bölü hipoydu. Peki bu kaçla kaç arasındaydı? bir ile eksi bir arasındaydı. Peki tan neydi arkadaşlar? Tan da karşı bölü komşuydu. Kot da komşu bölü karşıydı. Hı. Sekant neydi? Sekant da bir bölü kosinüstü. Kosekant da bir bölü sinüstü arkadaşlar. Bunları da burada belirttim. Devam ediyorum. Bu kısımla ilgili yerim bitti. Şimdi geniş açılarda demişim. Şimdi geniş açılarda trigonometrik değerleri nasıl buluyorduk arkadaşlar? İki tane şeye dikkat ediyorduk. Birinci, ikinci diyelim. İlk işareti buluyorduk. İşareti bul. Neye göre? Bölgeye göre değil mi? Hı. Hazır bunu buraya yazmışken. Peki bölgelerim neydi? Bakın koordinat sistemini böyle böyle düşünürsek burası bir, iki, üç, dörttü. Birinci bölgede neydi? Bütünden hepsi neydi arkadaşlar? Artıydı. Bütün sınıftan ikinci bölgede bir tek kim artıydı? Sin artıydı. Bütün sınıf kara tahtada, kara tahtada. Peki buradan ne bulmamız gerekiyordu? Tanjantla kotanjant neydi? Artıydı burada. Devam ediyorum. Bütün sınıf kara tahtada coşar. Coşardan, cos'tan da buradan da cos artıydı. Bunu da buraya iliştirdim. Devam ediyorum. İşareti bulduk bölgelere göre. Açımız hangi bölgedeyse ve ikincisi neydi? İsim değişip değişmediği. İsim değişir mi? Ona bakıyordunuz değil mi? Kimde isim değişiyordu? Ee, pi bölü iki, üç pi bölü iki de değişiyordu. Diğerlerinde değişmiyordu. Geniş açılarda da kısaca bunu belirtmemiz yeterli. Devam ediyorum. Özel üçgende trigonometri. Özel üçgende trigonometrimde ne yapıyorduk? Özel üçgenleri çizip anlatmıştım, hatırlayın. Ben şimdi burada tek tek o değerleri yazmayacağım. Sadece özel üçgenleri çizeceğim. Bunların kaça kaç olduğunu vereceğim ve bitecek olayım. Onları ezberlemektense bu şekilleri aklımda tutmak daha kolay olacaktır. Neydi? otuzun karşısı birdi, doksanın karşısı iki, altmışın karşısı kök üç. Artık buradan otuzlu ve altmışlı bütün trigonometrik fonksiyonları bulabiliyorduk. kırk beşte de ikizkenar ve üçgendi. Buralar bir bir ise burası kök iki idi. Buradan da kırk beşin değerlerini bulabiliyorduk arkadaşlar.
Özel üçgendeki yerim de bu. Devam ediyorum. Trigonometrik özdeşlikler. Şimdi bilmem gereken ne vardı? En temelde sin kare x artı cos kare x neye eşitti? bire eşitti. Bundan e, başka trigonometrik değerler de elde ediyorduk. Bunu karşıya atıp bir tane elde ediyorduk. Bunu karşıya atıp bir tane daha elde ediyorduk değil mi? Yazmayalım. Oklar zaten anlatacaktır bana. Devam edelim. Şimdi tan'ın ne olduğunu biliyorduk. Sin x bölü cos x. Ayrıyetten bir de neydi? bir bölü cot x'ti. Gene aynı şekilde cot x için de cos x bölü sin x'ti. Aynı zamanda bir de neydi? bir bölü tan x'ti. Ayrıca bilmem gereken bir de ne vardı? Tanjant x ile kotanjant x'i çarptığımızda ne oluyordu arkadaşlar? bir oluyordu. Dilerseniz bir de şunları yazalım. Sekantı neydi? bir bölü cos'tu. Kosekant da neydi? bir bölü sin x'ti. Alın trigonometrik özdeşliklerimiz de bunlar. Hatta şöyle heh, dikdörtgen içine alalım, ayıralım. İşaret. Heh, işareti zaten burada verdik değil mi? Aslında bunu yazmasak da olurmuş ama ben büyük ihtimal böyle sonradan ekledim bunu. Oradan geldi. Neydi? Bütün sınıf kara tahtada coşardı. Değil mi? Bunu da buraya yerleştirdim. Devam ediyorum. Şimdi toplam fark yarım açı kosinüs sinüs teoremi. Dilerseniz böyle de gidebiliriz. İsterseniz bu taraftan başlayalım. Şimdi bunlar neydi? Sinüs teoremi. E, açının karşısındaki kenar uzunluğunun o açının sin değerine oranları birbirine eşitti değil mi? B kenarı bölü karşısındaki B açısı, C kenarı bölü sin C. Aynı zamanda bu da iki R'ye yani çevre çemberin çapına eşitti. Şimdi bir de burada benim neyim vardı? Alan formülüm vardı. Alan formüllerinden bir tanesini yazacağım. Şu iki kenarı kullanacak olursak A çarpı B ve bu iki kenarın ortasındaki açının da yani C'nin de sin değeriyle bunun alanını hesaplayabiliyorduk değil mi? Kosinüs teoremi. Kosinüs teoremi de diyordu ki e, A'nın karesi diyordu. B kare artı C kare. İkisinin çarpımının iki katı bir de çarpı cos A'ydı. Değil mi? Bunu değiştirebiliyorduk. B kare diyorduk. Bu sefer A kare C kareleri kullanıyorduk. Binom açılımı gibi ikisinin çarpımının iki katı bir de cos B'ydi. C kareyi de yazalım gelin. A kare artı B kare eksi iki tane ikisinin çarpımının iki katı bir de cos C.
Kosinüs teoremimde bunu anlatıyordu. Bunu da böyle yaptım. Yarım açı formülleri. Şimdi yarım açı formüllerimde neydi arkadaşlar? Sin iki x neye eşitti? İki tane açının yarısı sin değeri ve açının yarısının kos değerine eşitti. Kosinüs iki x neydi peki? Bunun üç, üç tane hali vardı. Birincisi buydu. İkincisi iki kos kare x eksi birdi. Diğeri de bir eksi sin kare x'ti. Buydu. Bir de tanjant iki x vardı. Peki bu neydi? iki tane tanjant x bölü bir eksi tan kare x'ti değil mi? Şimdi kot x içinde peki ne yapmıştık? Ezberlemedik bunu. Fazladan bir tane şeyimiz olmasın diye. Ne yapıyorduk? Bir tan iki x'i buldu mu artı kot x'i de ne yapıyorduk? Bulmuş oluyorduk arkadaşlar. Dilerseniz bunları da şöyle kutu içine alalım ki birbirlerine karışmasınlar. Bunu da alalım. Siz daha küçük bir kağıda bunu hazırlayabilirsiniz. Daha küçük yazarak. Kırmızımız tükendi. Heh. Evet, tamamdır. Bunları da hallettik. Şimdi toplam farktayız. Toplam farkı da buraya sığdıralım. Bir sin A artı B eksi B vardı değil mi? Neydi? Bir sin A çarpı cos B artı eksi bir de cos A çarpı sin B'ydi. Cos A artı eksi B neydi? Buna C kare eksi S kare demiştik, hatırlayın. Bir cos A çarpı cos B. Şimdi bununla tam tersi bu sefer eksi artı olacak. Bir de sin A çarpı sin B. Tanjant için A artı eksi B neydi? Tanjant A artı eksi tanjant B bölü bir eksi artı tanjant A çarpı tanjant B idi. Peki kotanjant neydi? E, kotanjant içinde yarım açıda değil, ha, yarım açıda yaptığımız gibi bir bölü tanjantı bulduk mu? Kotanjantı da bulmuş oluyorduk arkadaşlar. Alın işte trigonometri ile ilgili bütün konuyu tek bir şema üzerinde gösterdik. Yani sayfaları karıştırmanıza, o kadar uzun uzun sözel şeyler yazmanıza gerek yok. Daha görsel, daha güzel, daha ilgi çekici bir hale getirmiş olduk konumuzu. O yüzden e, görsel zekanız da varsa eğer sadece bu şekli, bu kağıdı hatırlamanız yeterli olacaktır sizin için. Bir dahaki zihin haritası videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.